Atillanın serisine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine Atilla'nın bizlere vermiş olduğu zorlu görevleri yerine getirmeye çalışacağız. Biliyorsunuz ki her hafta gelenek haline geldi ve Atilla'nın yapmamızı istediği her şeyi yapmaya devam ediyoruz. Bu yine bir önceki videonun altına yüz on sekiz like alarak sadece testereyle, tek atmayan eklentilerle ve yön tuşlarıyla ekranı çevirerek Lerin oynamamı istemiş. Ama merak etmeyin, Atilla'nın bize önereceği son seri olacak çünkü biz onunla anlaştık ve artık şu karara vardık. Bu videonun altına artık yorum atmayacak, en azından birkaç video yorum atmamasını isteyeceğim. Daha doğrusu istedim ve o da sağ olsun kabul etti zaten. Başka birilerinin de yorumlarının yapılmasını istiyoruz çünkü iyice hype'landı. Bu da hype'ı iyice kullanıyor. yüz on sekiz like almış ya. yüz on sekiz, benim videom yüz seksen like alıyor. Atilla yüz on sekiz like almış. Çocuk benle kapışıyor artık. O dereceye geldi. O yüzden bir kenara sindirmemiz lazım. Bir Atilla'dan bir kurtulmamız lazım. Ne olduğunu bilmeyenler için de hemen anlatıyorum. Sizlerden challenge önerisi aldığım bir seri var. Şu anda da o serinin videosunu çekiyoruz. Yapmamı istediğiniz challenge'ları bu videonun altına yorum olarak atıyorsunuz. Ve bu videonun altına atılan yorumlar arasında en fazla like hangi yorum alırsa ben serinin bir sonraki videosunda o yorumu yerine getirmeye çalışıyorum. Bu seriye başladığımdan beri Atilla'nın yorumları seçili. O yüzden Atilla'nın serisi adında bir başlık atıyorum. Ama bu videonun altına atacağınız yorumlarda Atilla olmayacak. O yüzden kesinlikle sizlerden birini seçeceğim. Ve birkaç video boyunca da böyle devam edecek. Atilla'yı birazcık kenara çekiyoruz o nedenle. O yüzden varsa arkadaşlar challenge önerileriniz, yapmamı istediğiniz build önerileri falan her şey varsa bu videonun altına yazıyorsunuz. Ve en fazla like alan yorum eğer sizinki olursa serinin bir sonraki videosunda sizin yorumunuzu yapıyor olacağım. Ve bugün yine challenge önerilerine uyarak tek atmayan eklenti girdim ve tuşlarımı da şu şekilde değiştiriyorum. Hemen kontrollere girdim. Hatta eylem atalarını, pardon, normalde Q A ile dönüşlerimi sağlıyordum. Burada yön tuşlarını atıyorum. Yön tuşlarıyla dönüşlerimi sağlayacağım. Mouse kullanmamamı ve ekranı da yön tuşlarıyla çevirmemi istemiş. O nedenle mouse kullanamayacağım için saldırma butonlarımı Q ve testere kullanma tuşumu da E'ye atıyorum. Sol klik de atmayacağım aslında. Q'yu da kullanmayacağım. Sadece testereyle ve yön tuşlarıyla ekranı çevirerek mouse kullanmadan tek atmayan bir Lerin oynamaya çalışacağım. Bu build'im de bu şekilde. Bu build'in detaylarına çok fazla girmiyorum. Bu tarz bir şey aldım işte. Videomuza geçiyoruz. Let's go. Hemen yükleme ekranında aklıma geldi. Şurada kontrol cihazı mı? Fare mi? Hangisi? Şu sanırım. Şunu arkadaşlar şöyle bir yüzde elliye çekmem lazım ki ekranım çok fazla sarsılmasın. Tamam. Tamam, okey. Ben bu challenge'a zaten çok fazla hazırım. Çünkü bana yayınlarda çok fazla bu tarz challenge'lar yaptırıyorlar. Mouse kullanmadığım ilk sefer değil ve Lerino'da çok fazla zorlanacağımı düşünmüyorum bu konuda. Şurada hemen bir tane arkadaşımızı bulduk. Hunters gibi char'larda mouse kullanmamak ya da Blight gibi char'larda mouse kullanmamak çok fazla zor olabiliyor ama Lerino ile ben bu işi başarabileceğimi düşünüyorum. En azından diğerlerine göre daha iyi performans verebileceğim bence. Öyle bir tane de Dwight'ı bulduk zaten. Um, karşı testereyi devirmek isteyecek. Aa, testerem tek atmıyor bu arada. Yani benim aslında bu konuda çekebileceğim en kötü şey bu. Ah be. Biraz daha düzgün dönebilseydim. Bak mouse kullanmamam burada zararım oldu aslında. Ben burada yetişebilirdim. Çok düzgün dönemediğim için sadece yetişemedim. <gasps> Atilla vereceğin yine challenge'a sokayım kardeşim. Sağ ol ya. Bu arada Ruin'dan da en Ağzımı açmaya gelmiyor ya. Vallahi ağzımı açmaya gelmiyor. Ağzıma sokuyor böyle. Ağzımı açtığım gibi soktu ya. Adam gitti patlattı ya. İnanılmaz ya gerçekten. Um, burada yine fazla bir respect attık. Evet, gördüğünüz gibi hiç zorlanmıyorum arkadaşlar. Gayet ilk adamımı daha ben bu adamı düşüremeyeceğim bir de. Bu adam daha testeremden tek falan da yemiyor. Yani ne olacak bu şekilde bilmiyorum. Ben bu şekilde hayatta kalabileceğim mi? Devire kıramadım paleti de. Token basamadım. Nereye gidiyorsun dostum? Adam dönüp duruyor ya burada. İnanılmaz, şu paleti kırayım. Okey. Ben bu adamı kovalamaya devam ettiğim sürece bana bütün paletleri verecek ve oyunda hayatta kalabilecek. Bu sayede de bütün jeneratörler takır takır da bitiyor olacak. Ya testerem de tek atmıyor. Hani challenge'ın en zorlu kısmı o olacak bence. Çünkü adam yakalamak sorun değil. Sorun zaten sorun. Baksana oyun bitti ya. Bitti ya. Şu adamı kovaladım diye oyun bitiyor şu anda ya. Gerçekten tak bir süper anatomi artı bamboozle. Güzel güzel. Artık ölebilir misin artık peki? Artık vakti gelmedi mi sence de? Yok dostum, asla bitmiyor. Ben şu çocuğa gidiyorum, yeter. Başkalarını kovalamam lazım. Bu çocuk iyice ivmeyi yakaladı çünkü. Sprint burst atacaksın değil mi sen de? Ay senin de ben ya. Ay senin de ya. Eh, bir tane karşıda palet var. Sonra neymiş efendim? Katiller güçlü tabi efendim tabi. Aa, bak ya tek de atamadım ya. Olmadı ya. Ah, neyse en azından hasar vurdum. Bir tane hasar vurmayı başardım. Testerem tek atsa o çocuğu da almıştık. Ama atmıyordu. Yukarıda boon kurmuşlar. Bu boonlara nerf gelsin artık. Yeter. Ne olur ne olur. Çocuk burada da dönecek. Palet bitmedi ya. Oğlum ne kadar çok palet var lan oyunda. Ne kadar çok ya. Okey, bunu da, bunu da kırdık. Artık bitebilir mi? Artık ne olur bitsin ya. Ne olur ya. Dostum dur, göremiyorum zaten, dur. Dur. Oh, ilk kill'imi aldım arkadaşlar. Bak çok fazla palet harcandı. Ruin'i har Ruin'i kırmak için uğraştılar muhtemelen ve aa bu çocuk burada, hayır ya. Hayır, kıracak ve ben ona engel olamayacağım. Belki korkar. Tamam, korkması yetti benim için, güzel. Hayır, vuramıyorum. Vuramıyorum. Vurmam yasak. Ya emir atmam aslında yasak mı? Sadece testere dediği için bak vurmadım. Kurallara itaat ediyorum şu anda. Asamadığım için çocuğu kovalamaya geliyorum burada ve evet, onu da öldüremedim. Testeremi çarptım ya. Of! Eh, kaldırdılar bunu da. Okey. Sprint Burst'ün geldi mi? Lan oğlum ne ara geldi lan? Ne ara geldi oğlum? Nasıl gelebilir ya? Bak içeriden dönmüş, içeriden. Aha, Meg var burada bir tane. Meg'e testere. Meg. Aa, aa, aa. Okey. Okey, çarpacağım.
Um, grab atmam yasak mı yine? Abi çocuk yine testereyi dodge'lamayı başardı. Çok güzel timing atıyorlar. Ne güzel ya. Ne güzel timing atıyorlar. Şurayı kapattım şöyle bir. Bamboozle'la. İki tekenim var. Belki iki tane hasar vurabilirim. Um... Aa, çocuk farkında değil olayın. <laughs> Tek yiyecek zannetti testereyle yemediği, yemediğini fark etmedim başta. Çok güzel yere de sabit kaldığı için ikinci de vurabildim. Tamam, ilk okumu alıyorum artık. Ototem, ototem kırılmasın. Oraya yine ihtiyacım var. Onu zorluyorlardı çünkü. O totemin hayatta kalması jeneratörün ilerlemesini sağlayacak. O yüzden birazcık o tarafı doğru campleyebiliriz. Birazcık zor oldu ama ilk oku aldık. Çok fazla palet yediler. Map'te çok palet sayısı azaldı. Ve burada bir takas olacak. Ben şöyle bir yetişebilir miyim? Tekrardan yetişemedim. Aa, çile yetmedi. Tokenleri biraz daha düzgün basabilseydim şayet güzel olabilirdi. Bamboozle'la kapattım. Ee, tamam atlayamayacak zaten. Burada artık benim elimde. Dolaba girip belki kurtulmayı deneyebilirdi. Onu da yapmadı. Ama ama o ağacı yerim ya. O ağaçtan o taktiği yerim çünkü istediğim gibi dönemiyorum mouse olmadığı için. Yani Allah'ım. Çocuk düz koştu bile, dönmeye de devam etmedi ağaçta. Ben orada dönmek istemedim. Totemim de kırıldı. Atlayacak da buradan. Ya sadece testere oynamak ne ya? Bir de tek atmıyor yani. Bari tek atsın. Her şeyi yasaklıyor ya bir anda böyle. Delirtiyor bu çocuk beni ya. Atlayacak mısın bir daha? Atlamadın. O pencere kapanacak mı sana artık ya? Yeter. Kapandı. Ölsene kankam. Kankam öl artık, öl. Oh be. Şurada arkada Meg var. Meg'i gördük. Meg. Abi herkes Sprint Burst oynamaya başladı bu oyunda. Farkında mısınız? Dead Hard gidiyor diye. Herkes Sprint Burst. Herkes. Herkes de bir Sprint Burst sevdası. Ben burada umarım testeremi çarpmam. Okey. Aa. Hop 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 açayım. Tamam, süper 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 süper. Çocuk niye dolaba giriyor inatla? Testeremi tek atmadığı belli işte ortada yani. Neden her seferinde dolaba koşuyor ki? Salak birazcık. Şunu kral. Oo, bir de kafama mayın da yedim. Süper süper süper. Heal'lanacak bu ona girip. Heal'lanmasını da istemiyorum. Çünkü zaten tek atamıyorum. Heal'lanması benim bayağı zararım olur. Burada yakalarım herhalde ya. Şurayı bamboozle'la kapatalım. Güzel. Yani niye, neden bu tarafa döndün? Niye? Burada bir şey yok. Biri atlar mısın? Süper. Aa, göremiyorum. Oh süper, tamam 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 tamam. Yakaladık. Tamam, bir kişi oyundan çıkarmayı başardım. Umarım decisive yoktur. Bir de decisive varsa iyice boka saracak işler. Tamam, güzel. Oo, iki tane yan yana jeneratörü ne kadar hızlandırmışlar ya. Şunlara bak. Ay be.
Şu jeneratör de bayağı hızlı. Şu Dwight'ı zaten oyun başında kovalamam oyunu bana bitirtti ya. Gerçekten bitirtti. Şunu ben kıracağım. Bu palet de sonradan bana bela olabilir. Adam sadece palet devirerek oyunu nasıl kazandı görüyor musunuz? Jake'i almayı deneyeyim. Jake'te Sprint Burst var mı? Peki. Jake nereye kayboldun lan? Ah, buradaymış. Sprint Burst atacaksın ama daha sen ya. At bakayım. Diğerleri de kulübeye kaçıyor. Bu da bu spota kaçıyor. Um, bunlardan birini almam çok zor olacak. Seni belki kulübede sıkıştırabilirim ya. Bamboozle falan bir şeylere. Sen de mesafe açacak mısın? Oğlum sende de lit var. Bu ne ya? Dead Hard'ın olmaması da ayrı tilt he. En azından durup counterlayabiliyorduk falan. Gelende geçen de Sprint Burst var. Bu ne arkadaş? Okey. Sana belki iki tane vurabilirim tek testereyle. Aa, bir tane vurmayı başarabildim ancak. Okey, okey, okey. Bir tane de şimdi vurursam muhtemelen kill'i alırım. Aa, ne? Oğlum çarpamadım bile duvara. Nasıl olabilir ya o? Nasıl yaşandı ya bu? De Dwight. Dwight'ı yapabilir miyiz arkadaşlar? Arka arkaya iki tane vuruş. Ya bunda da overcome mı var? Ne kadar çok mesafe açtın bana çocuk. Bu ne? Neden herkes bana farklı fazla fazla mesafe açıyor? Lan dur, zıplayıp durma. Çocuğu öbür çocuğa vurmak için bir saat uğraştıktan sonra anında heal'lanması peki. O palete pencereye geri dönse yine yaşar da. Ya göremiyorum ki. Adam görmeye çalışırken hay senin öl. Ter döktüm maçı kazanana kadar. Ya hay senin. Ya bir de Deliverance mı ya? Şaka mısın sen ya? O, o oraya yetişecek misin? Ya çocuk da bitmiyor ya. Bitmiyor. Çilem bitmiyor ya. Ha, okey gel. E yani. Ne bu? Neyin bloğu şimdi bu? Çocuk Deliverance attı çıktı ya. Öldüremedim çocuğu. İçimde kaldı bak gerçekten. Çocuğu almayı deneyecek mi? Arkamdan koşuyor ama. Deneyebilir bu arada, biliyor musunuz? Ya astırmıyor. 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 Oh. Tamam kaçtı. Ya düz vuramıyorum bir de. Her şeyimi yasakladığı için Atilla salağa. Bak burada bekliyor bak. Salağa bak. Sprint burst mu atacaksın dostum? Ne olacak? Ne olacak? Sen kill mi? Sen bir kill daha mı vermek istiyorsun bu hareketlerinle? Bana. Tamam hadi.
Hayır, token çok kötü bastım. Çocuk ölsün, iyi giden getirdi ya çocuk. Şu tokenleri düzgün basabilsem mouse'u yönlendirmekle uğraşmayıp o çocuğu da öldürdüm bu arada. Mouse'la oynasam şu challenge'ı çok daha rahat yapardım. Mouse'suz oluşum ekstra zorlaştırdı yani. Yön tuşlarıyla dönmek ne oğlum ya? Düşündüğümden çok daha zor oldu. Ben mi caniyim? Atilla cani, Atilla. Cani katil olan Atilla ya. Ben değilim. seksen k puanım var. E, pip alamamışım ve Survival Pack'le şu şekilde. Bakalım abi bak. Ani Depar, Overcome, Lit ve Sprint. İki tane yani yine çok güçlüler ya. Yani bilmiyorum ya. Çok çok yine hiçbir şey yapamadım. Dwight'ta Deliverance varmış. Decisive varmış. Overcome'la o sayede orada şeyde hasarını yemedi. Ama neyse, hadi ikinci maça go. Evet, şimdi farm map'i geldi. Hadi bakalım. Benim geçen maç morim varmış da kimseyi zaten ikinci defa asmayı başaramadım. Üçüncü defa da düşürmedim aslıysam da. O yüzden hiçbir şekilde kullanamadım. Ama map'imiz güzel bak. Bu map Bu map'te biraz daha şansım var <laughs> sanki diyeyim. Yine yine hani umutlu bir açılış yapayım. Belki işler yolunda gider falan hani. Ne olur ne olmaz belli olmaz. Aha. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum, iyi başlangıç yapalım şurada hadi. Hadi hangi ikinizden birini alayım. Aha. Ya abi. Ben adam vurmak istiyorum ikinci defa ya. Paleti kırmak istemedim. Ya <laughs> ya de Dart ya. Ya yeter artık, yeter yeter yeter. Başlayacağım tek atmayan testeresine şimdi ya. Öldürmüştüm, beş kill almışım şimdi ya. Ölmüyor herif. Bir de dart atıyor, bir onu bunu atıyor. Yeter, öl lan. Gel buraya. Tamam arkadaşlar, güzel bir açılış yaptık. Bana ne quit attı. Gra ya bak şuna quit atıyor herif. Benim çektiğim işkenceye bakın. Adamın quit atma sebebine bakın. Yani bir de pireler. Hani onu trolleyen kişi Meg arkadaşı. İsimler aynı bak. İkisinin isminde de L P var sonunda. İkisi de premade. Kendi premade'ine tilt olup mu quit atıyor? Bu mu? Bu kadar mı salaksınız? Yani ben anlamıyorum ki sizi. Ayağımla oynuyorum şu oyunu ya. Tek atmayan testere ve ayağımla oynuyorum. Adamlar hala quit muit atıyor ya. Neyi beğenmiyorlar bilmiyorum. Evet, burada da bu çocuğa vuracağım testereyi. Aha! Aha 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 aha! Çok iyi. Ne oldu oğlum? Dolaba kaç defa girdin çıktın sen? Kendi takım arkadaşına premade'ine quit attırdıktan sonra Megin Haller. Megin Haller'i kes. Öyle bir testereyi sana vurayım. İlk hasarımı atayım. Ya ne bu dolap sevdası sizdeki? Al geri zekalı, al. Al, al dolap. Ya girip çıkmayı da bilmiyorsunuz ki. Salaksınız ya. Aşkın olayım. Tutsak yerime. Sana yetişmesen oraya. Oraya yetişmesen olmaz mı dostum?
Ben de ben de atlarım. Sen de aynı hızda atlarım oğlum. Buralardan. Ya basamadım. Hem D'ye hem E'ye basmak çok zor oluyor. Ya bu palet ne kanka? Ben bak çok ciddiyim. Bir şey diyeceğim. Ağlamıyorum. Bu gözyaşları değil, tamam mı? E, efendi efendi bir şey söyleyeceğim. Ben oynadığım zaman bu kadar fazla palet çıkmıyor. Çok ciddiyim bak. Çıkmıyor abi. Yok. Ben görmüyorum ya böyle palet falan. Yine dolaba mı gidiyorsun sen geri zekalı? Ya tek atan testerem olsa bunlar olmayacak. Yani bu, bu olmayacak. Şu yaşanmayacak. Ne kadar rahat rahat. Testere vurması zaten zor olması yetmiyormuş gibi. Şöyle paletler varken. Bir de sana ikinci bir defa daha testere vurmaya çalışıyorum. Ama her challenge'ında da ağlaya ağlaya da olsa arkadaşlar. Challenge'ının... Ya, ya niye yaralıyor ki zaten? Testerenin yaralaması apayrı cringe. İlla e, bir, bir maymunluk. Bir... Yeter artık, bir bulmadan bir şey. Sen de. Bu palet yenmedi mi? Kaç defa daha bu palete geleceğiz? Onu atlamasana. Slow oldu. Hayır dur. Basamadım tokeni, dur. Ya gitme gitme. Ya dostum ben M bir de atıyor olabilirim. Yani atmadı nasıl bütün kuralları bilerek challenge'a karşı oynuyor gibisiniz siz de ya. Ne alaka ne? Ne niye buraya koştun ki şu anda? Neden yani? Ya ben videoya gireceğim sırada bunların kulaklarına gelip fısıldıyor mu challenge'ın ne olduğunu? Adamlar sanki bütün kuralları biliyormuş gibi oynuyorlar ya. Orada normal bir katil olsam M bir atıp kafasına vurabilirim mesela. Ama adam M bir atamayacağımı biliyor falan böyle, anladın mı? Yani nasıl abi? Nasıl yani? Ne, neye dayanarak, neyin özgüveniyle çıktı ki o spottan az önce? Anlamıyorum. Gel buraya sen de, pencere kapalı. Geri zekalı hala aynı yere gidip duruyorsun ya. Basamadım ikinci tokenle. Bassaydım yetişmeyecek muhtemelen ama. Kaçaman kurtulaman. Dacvin. Dacvin. Ya ay Dedar'danın. Gel gel lan tokenim var gel. Gel. Al, al sana Dedar. Ucube al. Sen ne yapıyorsun? Çalım olmaya karar verdim bugün. Senin gibi bir boka yaramıyorum zaten. Otoluyum var dedim. Vururdum ha tokeni, yine basamadım. Oğlum D'ye basarken E'ye basamıyorum. Chat oğlum dedim chat. Basamıyorum arkadaşlar, olmuyor. Gel buraya, ben seni istiyorum. Nereye gittin lan? E ben seni aramıyordum ki. Ya onu kırmadım. Ya kırmadım ben onu. Kırmadım ya. Ya ne yapıyorsun? <laughs> Beyni yok ya, beyni yok ya.
Sen de dedat atacak mısın? Dur bir kıpraşma. Ait düşler benden önce tutsak yüreğim. Oraya buğu mu yaktınız utanmadan? Utanma arlanmanız da yok ya sizin. Ben, ben birini söndürürken diğerini yakıyorlar. Ne yapıyorsun? Burayı mı yaktın yaka yaka? Süper anatomi var ki. Al. Ne oldu dostum? Tabii efendim, tabii. Tabii tabii, bir tek sen akıllısın. Bir tek senin beynin var. Bir tek sen kafanı kullanıyorsun. Gel buraya gel. Gel gel. Gel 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 kafana vuracağım şimdi. O dedarda atıp atıp duruyorsun sabahtan beri. Zaten paleti ben dolaba yetişmek için de attın az önce. Yani şöyle ortadan ikiye bir ayırayım. He. Korkma acımayacak. Korkma acımayacak Meg. Acıyacak. Meg acıyacakmış. Okey, paleti kıralım. Okey, okey dostum, okey, okey. Bana uyar. Buraya bir, bir gelir misiniz hanımefendi? Hanımefendi. Çarpmak istemiyorum testeremi daha fazla burada. Ya benim tokenlerim nereye gidiyor ya? Bir tane tokenim yokmuş gibi oynuyorum. Bak iki tokenle oynuyor oyunu çarp. Tak, kapattım burayı. Oğlum bayıldın. Bu sefer bayıldın. Bu sefer artık bayılmalısın. İki tokenim var şu anda gerçekten. Ya paleti yemene gerek yok. Zaten tek atmıyor testerem, bilmiyor musun? Bak dolaba falan gidiyor ya. Öldüreceğim ya. Ne oldu oğlum? Bambozul var. Ne oldu? Ne oldu anlat. Ya token basamıyorum D'ye basarken. Basılmıyor. D ile E'yi aynı anda basamıyorum. Mutasyon parmağa ihtiyacım var. Altıncı parmak lazım. Basılmıyor. Lan bambuzul atıyorum. Gitme artık oraya. Değsin. Bak bir de Dead Hard atıyor. İyi ki değmedi, çıldırırdım. Değseydi. Okey. Dostum kapattım orayı. Diğer taraftan mı atlayacaksın şimdi? Vuracağım artık sana. Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bokunu çıkarma artık, yeter. Gel buraya şimdi seni bir öldüreyim. Ya Allah'ım ya. Gel buraya. Salak seni. Bunun üstünde mi ölmek istiyorsun madem? Tamam al. Al. Al bunun üstünde öl. Ben de şöyle ortadan ikiye bir böleyim. Oh. Oh. Sonunda bitti. Allah'ım. Sonunda bitti. Cani katil. Ben cani falan değilim ama yine neyse. Tuşlarımı tekrar eski haline getiriyorum.
Şunları şöyle. Burası E Q doğru mu? Sağ, sol. Okey doğru. Şunu da geri yüz yüz yapalım. Oh be! Mouse kullanmak ne güzelmiş ya. Başlayacağım. kırk altı K puanım var. Bu arada B P P almışsın. B P P ile alamamışım. Bu performansı, bu adam report. Allah'tan quit at, yoksa iyice işkence yani şu oyun. Dedatlar olsa ayrı tilt, olmasa ayrı tilt. Nasıl meta bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar, Atilla'nın son önerisiydi bu. Artık bir daha atamayacağı için ben bir video, birkaç video daha atamaz demiştim ama muhtemelen son oldu. Şununla birlikte artık iyice işkence çektiğimi düşünüyorum. Mentalimi tekrar kazanana kadar Atilla bir daha yorum atmayacak. Onun için artık sizler yorum atabilirsiniz. Atilla'nınkini gerçekten seçmeyeceğiz birkaç video boyunca. Bu videonun altına atacağınız challenge önerilerinin hepsini okuyun ve beğendiklerinizi de like atmayı unutmayın. Çünkü en fazla like'ı alan bir sonraki videoda challenge önerisi olarak kabul edilmiş olacak ve ben bir sonraki videoda onu yapacağım. O yüzden bütün challenge önerilerinizi yazın, diğer yorumlarını da okuyun, beğenin. Bu şekilde de sıradaki videoyu belirlemiş olacağız. Daha fazla bu tarz videolar gelsin istiyorsanız da benim videomu da artık bir beğenin. Atilla'nın yorumunu beğendiğiniz kadar bir de benim videomu beğenin. Çünkü işkence çekiyorum. Görüyorsunuz yani canım çıkıyor şu videoyu çekene kadar. Yoksa ben de biliyorum elime mouse tutup sizlere bakın aa ne güzel bu demeyi, ama böyle şeylerle uğraşıp sizlere eğlendirmeye çalışıyorum. O yüzden bir like'ınızı alırım. Hala abone değilseniz de bir abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.
Check this.